Abi sana birkaç tane soru soracağız.
Tamam.
Her soru bildiğin soru başına 1 lira vereceğiz.
Tamam, çok güzel.
Var mısın bu yarışmaya?
Var.
Hazır mısın?
Hazırım.
Son kararın mı?
Son karar.
İyi.
Bu kanalımızda, YouTube kanalımızda yayınlanacak.
Bravo.
İzin veriyor musun?
Veriyorum tabii.
Abi soruya geçiyorum.
He.
Sorumuzun ismi 1 bil 1 kazan yarışması. 1 bil 1 kazan.
Tamam.
Tamam. Birinci soru. Bölmenin tersi nedir?
Eksi.
Bölmenin tersi eksi.
Bölmenin tersi.
Yanlış cevap abi.
Yanlış cevap.
İkinci soruya geçiyorum. İkinci sorum. Turunçgiller ile olan anılan bölgemiz hangisidir?
Yanıt yok.
Yanıt yok. Evet abi, 2'de 0 yaptı abimiz.
2 lira
Para veremeyeceğiz maalesef.
kaybet.
Üçüncü soruya geçiyoruz. İran ülkesinin milliyeti nedir abi?
Milliyeti para birimi mi diyorsun yoksa?
Yok, insanların adlandırıldığı, bize Türk diyorlar ya mesela.
Ha.
İranlılara da ne diyorlar mesela?
Müslüman ülke.
Müslüman ülke. O da sıfır abi. Hangi iki ülkenin bayrağı birbirine benzer biliyor musun abi?
Azerbaycan.
Azerbaycan'la hangi ülke?
Azerbaycan'la Türkiye.
Yanlış cevap abi. Benzemez birbirine.
Benzemez mi?
Son sorumuzu soruyoruz.
Tamam.
Beşinci soru. Şu an 4'te 0 yaptın abi. Para verseydik iyi olurdu ama beşinci soruda inşallah kazanacaksın abi.
Oho! Ama ne olur? Para kimden alacaktık?
Bizden alacaktın abi parayı.
Ya ben sizden para alamam arkadaşım.
Olur mu? Bir soru bildiğin zaman para alacaksın abi. Olur mu öyle? Parasız olmaz.
Arada 5 lira çay içerdim orada AVM'de.
Peygamber Efendimizin hem amcası hem de düşmanı olan surede de ismi geçen kişi kimdir biliyor musun abi?
Ya soruları çok, üniversite sorularını soruyor.
Abi bunlar kolay soru ya.
Ya yok ya yok. Çok zor sorular sordunuz, onun için ben
Bir cevap ver o zaman bari de.
vallahi ne bileyim ya, bilmediğim şeye nasıl cevap vereyim? Yanıt yok diyeyim.
Yanıt yok dedin abi. Evet abimiz 5'te 0 yaparak <laughs> yarışmayı kazanıyor. Kendisi <laughs> ne düşünüyorsun abi bu konuda?
Vallahi 5'te 0 yaptık, onun için hiçbir şey düşünmüyoruz. Durumlar hiç iyi değil. Durumlar gel acele gel. <laughs>
Seni tebrik ediyoruz abi. Teşekkür ediyoruz. İlgin alakalı.